Gözlerin boşluğa dalıp gider, sahipsiz bakışların benim olsun isterim. Sırların acıdan ağlar örer, kendi kayboluşlarım sende dursun isterim. Ağladım senin için ilk defa, elimde parçalanmış bir hayat var aslında. Hapsoldum söylediğim yalanlara, çıkışlar hep kapanmış, ruhum dar sokaklarda. Sırların acıdan ağlar örer, kendi kayboluşların sende dursun isterim. Ağladım senin için ilk defa, elimde parçalanmış bir hayat var aslında. Hapsoldum söylediğim yalanlara, çıkışlar hep kapanmış, ruhum dar sokaklarda.